Kıymetli konuklar, hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar, Özlem Karakavak Güzellik Merkezimizin efendim açılış törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi açılış konuşmalarını yapmak üzere işletme sahibimiz Özlem Karakavak'ı davet ediyorum.
Sayın protokol, değerli misafirlerim, kıymetli konuklarımız, hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Ee, Sivas'a yeni bir açılış heyecanını yaşıyorum, yeni bir işletme açılışının. Tüm Sivas halkına hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Saygılar, sevgiler sunuyorum.
Efendim Özlem Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Sivas Berberler ve Kuaförler Odası Başkanımız Sayın Ömer Şeker'i arz ederim.
Çok kıymetli Esnaf Odalar Birliği Başkanım, kıymetli Esnaf Kredi Kefalet yirmi yedinci Bölge Başkanım, çok değerli Başkan Vekilim, Sivas Berberler Odası Başkan Vekilim ve Yönetim Kurulu üyelerim ve çok değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, Özlem Hanım adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Açılışımıza şeref verdiniz. Bizler berberler ve kuaförler ve güzellik salonları esnaf odası olarak yaratılmışların en şereflisi olan insanın güzelliğine bir kat daha güzellik katan meslek grubu mensuplarıyız. Özlem Hanım da bunu en güzel şekilde yerine getireceğine inanıyorum. Kendisine hayırlı, bol, bereketli kazançlar diliyorum. Teşekkür eder, saygılarımı sunarım.
Efendim Ömer Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Sivas Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatif Başkanımız Sayın Mesut Dursun'u arz ederim efendim.
Çok kıymetli Esnaf Odalar Birliği Başkanım, değerli Kivram, saygıdeğer kardeşim, değerli Berberler Odası Başkanım, Başkan Vekili, Yönetim Kurulu üyeleri, Demirciler Odası Başkanım, Taşıyıcılar Kooperatif Odası Başkanım, değerli Yönetim Kurulu üyelerim, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, değerli katılımcılar, hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle, özlemle selamlıyorum. Günümüzün ekonomik şartlarında dünyada gelişen ekonomik şartlar, Türkiye'de zuhur eden ekonomik şartlardan ve ilimize yansıyan bu ekonomik şartların zorluğunda Sivas'ımıza bu güzel hanımefendinin bu güzellik salonunu katması, gönlünün güzelliğini iş yerine vermesi ve oradan da bizim olmazsa olmaz bayanlarımıza yansıtması, iş yerimizi Sivas'a kazandırdığından dolayı başta hanımefendiye, değerli oda yöneticilerimize teşekkür ediyoruz. Kendilerine Allah'tan bol kazançlar diliyorum. Başta şehrimiz olmak üzere tüm esnafımıza Allah hayırlı uğurlu etsin, helalinden bol kazançlar versin. Gönlünün zenginliğiyle versin. Rabbim yar yardımcısı olsun. Allah utandırmasın.
Sevgili başkanım, teşekkür ediyorum. Şimdi konuşmaları yapmak üzere Sivas Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanımız Sayın Hakan Demirgil'e arz ederim efendim.
Çok kıymetli Esnaf Kredi Kefalet Kooperatifleri Bölge Birliği Başkanım, Berberler Odamızın çok kıymetli başkanı, aynı zamanda Esnaf Odaları Birliği'nde beraber yol yürüdüğüm sevgili abim Ömer Şeker Başkanım, Demirci Odası Başkanım, Ömer Yıldız Başkanım, Haluk Bey ve e, bütün arkadaşlar, katılımcılar, bugün güzel bir iş yerinin açılışı için yine bir aradayız. Tabii Sivas'ta istihdam yapan, iş yeri açan her zaman bizim başımızın tacıdır. Onlar için biz Esnaf Odaları Birliği olarak her zaman emirlerindeyiz. Tabii Türkiye'de biliyorsunuz dünyadaki pandemi, peşinden ekonomik kriz ve bugün de deprem. Bu şartlar altında bu şartlar altında iş yeri açabilmek, iş yerini büyütebilmek her baba yiğidin harcı değil. Bunu kim yapar? Sivaslı yiğidolar yapar. Ben Özlem Hanım'a teşekkür ediyorum. Bu iş yerini Sivas'a kazandırdığı için. Ee, inşallah hayırlı işler diliyorum. Helalından bol kazançlar diliyorum. Bu iş yerimizin ilk öncelikle şehrimize ve kendilerine hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Hepinize de hoş geldiniz diyorum.
Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Şimdi açılış dualarını yapmak üzere Zafer Hocam'ı davet ediyorum.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve la akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim ve ehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ya İlahel Alemin, şu anda açılacak olan ticarethanenin hayırlı ve uğurlu olması için, bol kazançlı ve bol rızıklı olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Efendim hemen fotoğraf çekimiyle birlikte. Efendim Allah hayırlı uğurlu etsin diyoruz. Sevgili başkanım şöyle hemen bir fotoğraf alalım hep birlikte. Alkışlarla kurdalemizi kesiyoruz. Şehrimize, ilimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Katılımlarınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Hemen makasları toparlayalım, hemen makasları toparlayalım. Efendim dışarıda bulunan değerli misafirlerimizi hemen yukarıya davet ediyoruz.
Seneler gelir gelir geliyor. Renkli renkler geliyor.
Sevgili başkanım hoş geldiniz.
Ağzına, emeğine, yüreğine sağlık. Sana teşekkür ediyorum. İyi ki varsın. Sevgili başkanım.